Güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Bir ıslaklık var. Sanki... Bilmiyorum belki de yağmurdur. Yağmur yanaklarını ıslatmış. Ama alışmışsın artık. Rahatsın. Neredeyse ilk günkü kadar hafifsin. Yaşadığım bütün sıkıntıları görmüşsün yani. Artık hiçbir umurumda değil. Beni boş ver, beni bırakın. Zaten gözler karanlık mı ve seni zaten unutup giderdim. Seni zaten keşfedemezdim ben. Bunlar bana yalancı bir bakış. Bunlar bana yabancı bir bakış. Zaten anılar kalmış bende. Zaten anılar solmuş bak, bak. gözlerimi kapattığımda belki de beni bırakıp giderdim be kahve. Kah, gözlerimi gizlediğimde belki de beni aldatırdın hangi şehirde? Be. Bir anne Bir hak kutusu ve bir mektup Hadi mutlu. başla Gözlerin içinde bir tutam Yaş mı vardı ki zaten onları aldı Sözlerin içinde nefesini kalbine itekleyen Bu hakları aldı Neden sizce ağlayışlarımdan Kimin haberi vardır hadi beni bırakın Ağlamak artık yeni hobim oldu Kalbime giren bu solmuş anılar Beni bırakın bu sokaklar dar geliyor artık Bana bir çare bulun Senin yalancı bakışlarının adı altında Bir köprü kurdum Zaten bunlar bana yol verdi İyilik keşfedilemeyen öfke ruhum Maç oynar bedenden kaçar bedenden korkuyor Yağmur yanaklarımı ıslatır saldırdılar Bak bu gözler yine ağlar Sevgim çıkar gelir mi söyleyin bir kez ne olur dağlar Gündüzlerim geceleri kovalar Ama anlamı yok bende Günleri kitap arasında kurudu gitti Verdim sana güllerin Şimdi penceremde yalnızım Gökyüzü ağlak yanımda soğuk çay Gökyüzünde aslı kalmış giderken bıraktın bana bak dolunay Yine bende kaldı bak yine bu gece odamda her şey yerli yerinde Bir de sen olsan keşke ruhumu aldın gizlice Elimde bir şey yürüdüğüm ıssız sokaklar arasında Kayboldum loş ışıklar altında Hayalini kurdum karşında anla Birden her şeyin vardım farkına Oturdum saatlerce kaldığımda Üç beş dost bak yine yanımda Her şeyi küle saldık aptalca Sormadan kapat o defterimizi Yapraklarını tek tek dağıt Bunalıma girdim her gece Dinim ve söylediğim aynı ağıt Yok ben bir türlü alışamadım Ben gittiğine karşı koyamadım Odamın duvarına kazıdım seni çok seviyorum aşkım. Yağmur yanaklarımı ıslatır her gece karanlık. her gece kazanır. Kazanır. 2008. Ölkerim, yağmur kapan, yanaklarımız